Hani internette gezinirken bu kesin benim işime yarar dediğiniz ve favorilere eklediğiniz veya beğendiğiniz, kalp attığınız o modeller var ya, işte bugün o modelleri üç boyutlu yazıcılarla basıp sizlerle birlikte puanlıyoruz. İlk modelimize şimdi başlayalım. Benim de favorilerimin arasında olan kartal modeliyle. Gerçekten efsane bir model. Bu kartal şeklindeki modelimiz kanat ve gövde kısmını ahşap filamentle bastım. Kanatlarına basıldığı zaman kanatlarını kaldırıyor. Askıdan askılığımızı aldığımız zaman kanatlarını geri aşağı indiriyor. Kendisi gibi montajı da çok basit bir ürün tasarlanmış. Bu arada bu ürün tek renkti. Ben bunun kafa kısmını Bambu Lab Studio'da kestim. Gaga kısmı ve gözlerine de renklendirdim. Kafa kısmını da beyaz yaptım. Aynı zamanda kuyruk kısmının rengini değiştirdim. Bu model aynı zamanda şöyle, bu arkasındaki iki delik sayesinde birer dübelle duvara monte edilebiliyor. Duvara monte ettikten sonra askılık olarak kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bu modele benim puanım tabii ki on üzerinden on. Kartalların küçük bir hikayesini anlatmak istiyorum size. Kartalların insanoğlunun hayatındaki yeri bambaşkaydı. Uçmak insanlar için sadece bir ulaşım aracı değil, adeta ruhun zincirlerinden ayrılmasıydı. O yüzden biz de çelik kanatları yaptık, tıpkı kartallar gibi uçmak için. İkinci modelimiz çelik kanatlar. Tabii ki isminden de anlayabileceğiniz gibi bir çelik kanat. Bu kanalı izleyenler veya takipçilerim biliyorlar bizim çelik kanatlara olan ilgimizi. Birazdan zaten size ilerleyen dakikalarda şu yukarıda duran bir çelik kanatı göstereceğim. Tabii ki o benim en favori modelim çünkü. Onun videosu da bir sonraki hafta bu kanalda olacak. Lütfen şimdi takip butonlarına basalım. Aynı zamanda videoyu beğenelim. Bu arada bu puanladığımız modelleri sizler de aşağıda yorumlar kısmında puanlamanızı rica ediyorum sizden. Nerede kalmıştık? Çelik kanatlar. Bu çelik kanat modelimiz yine renkli şekilde bastırılmış bir model olup aynı zamanda serinlemek için bir masa vantilatörü. Dört renkte tasarlanmış bu model sıcak yaz akşamlarında bilgisayar masasında, ofisimizde, bizim masa üstünde bu nemli gecelerde bizim masamızın üzerinde durup bizi bu sıcak günlerde serinletmeye yarıyor, yardımcı oluyor. Tek pervaneli fakat uçmuyor. Biz bu uçak uçuramama konusunda da zaten kendimizle barışığız. Bu çelik kanatlar gecenin karanlığında, bu sıcak gecelerde bizi masamızın başında serinletirken aynı zamanda gecenin karanlığında, bunu bir durduralım. Gecenin karanlığında kartallar da av ararken bir kartal parlayan bir ışık görür ve merakından o tarafa doğru süzülür. Ateş böceği küçüktür fakat bu kadar avcının arasında parlama cesareti gösterir. Hikayenin başındaki kartal bu küçük parlayan ışığın korkusuzluğundan büyülenir. Işığa yaklaştığında gövdesi içerisinde bir kıvılcım hisseder ve aniden kanatlarının uçlarında bir ışık belirir. Yeni modelimiz, kartalımız.
O gün bu ışıktan etkilenen kartal sonsuza kadar kendi kanat uçlarında ışığı taşıyan bir büyüleyici kartala dönüşmüştür. İşte bu hikayeden esinlenip bugüne kadar gelen bu güzel tasarım kartal şimdi sizlerin huzurunda ve sizlerin puanında. Evet, bu kartalı nasıl yaptık? Bu kartalın içerisine bir adet şarj olabilen pil yerleştirdim. Yine şarj olabilen pili şarj edebilmek için bir adet şarj ünitesi, akabinde açma kapama düğmesi ve altında yine tip C ile şarj olabilmesi için bir tane tip C, dişi tip C girişi içinde ve iki tane L E D aydınlatma var. Ee, bu model için de benim puanım on üzerinden on. Sizlerinkini çok merak ediyorum. Avcının ve avın saklandığı gecelerde gökyüzünde bizim ayımız parlamaktaydı. Aslında ayın karanlık yüzünü görüyoruz demek doğru değil. Tam tersi, ayın hep aynı yüzünü görüyoruz. En azından dünyadan bakınca. Ay kendi ekseni etrafında dönerken dünyanın da etrafında dönüyor. En ilginç olan kısmı şu ki bu dönüş yirmi yedi nokta üç gün sürüyor. Ve bu eş zamanlı, yani senkronize bir dönüş anlamına geliyor. Ve böyle olduğu için biz dünyadan baktığımızda ayın her zaman karanlık yüzünü görüyoruz. Fakat biz bu hikayeye nereden bakarsak bakalım bizim ayımız dünyadan da baksak, odamızdan da baksak karanlık tarafı yok. Böyle bir ay modelimiz var. Bu ay modeline kaç puan veriyorsunuz? Benim bu ay modeline biraz daha iyi tasarlanabilir diye düşündüğüm için ee, aslında güzel tasarlanmış ya. Puan ne bileyim puan. Ya ben buradaki her şeyi çok beğendim bu arada. Ama mesela bunların hepsini arkadaşlarıma dağıtacağım. Yani nereye kadar evde bu kadar saklayabilirim bilmiyorum. Yani buna da puanım dokuz. dokuz olmasının sebebi de benim kendi geliştirmelerimden dolayı. Bir iki parçasını ben değiştirdim ve geliştirdim. Öyle yapsalarmış daha iyi olurmuş. Ee, o yüzden puanım dokuz. Bizim ayımız güneşten ışık alır ve her tarafı eşit şekilde parlar. Şimdi yine fenomen olmuş bir modeli göstereceğim size. Klimanın gözüne takılıp içerisine şöyle açılıyor. Bu şekilde açılıyor. Şu bölüm de çıkıyor. Birazcık pamuk parçacıkları ve kahve çekirdekleri koyuyorsunuz. Veya nasıl bir koku istiyorsanız arabanın içerisinde. Daha sonra bu kapağını kapatıyorsunuz. Kapağı kapattıktan sonra öndeki turbo fanı üzerine geçiriyorsunuz. Arabanın klima bölümüne buradaki aparat sayesinde takıyorsunuz. Arkadan gelen klima havasıyla birlikte ön taraftaki turbo fanı döndürüyor. Bu fan döndükçe içerideki kahve çekirdeklerinin veya sizin koyduğunuz o kokunun arabanın içerisinde yayılmasını sağlıyor. Bu ürüne de puanım dört. Çünkü bu inanılmaz bir trim sesi yapar arabanın içinde. Bu da giderken bizi çok rahatsız eder. Yani bu böyle zırıl zırıl.
Ki bu modeli yapanların bundan arabaya dört tane falan taktığını görüyorum. dört tane takarsanız bu zırıl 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 zırıl, yani bunun sesinden durulmaz arabanın içinde, yani uzun yola gidemezsiniz. Onun için dört. Ama tasarım güzel, hikayesi güzel, düşünce güzel. O yüzden dört. Şimdi elimde bu roket atar gibi olan şey bir kulaklık tutucu. Gerçekten buna tam ihtiyacım olan bir şey. üç D printer'dan üretip üç D yazıcılarla işte internet üzerinde satış yapanlar var ya, genelde bunlardan da satıyorlar. Ama bunun güzel bir modelini bulursanız gerçekten işe yarar oluyor. Ben ortanca bir modelini bulmuşum bunun. Çünkü denerken bunu dayanamadım. Videodan sonra kullanmak için dayanamadım. Bunu kullanırken burası kırıldı. Yani sevmem böyle kırılan şeyleri hemen. Ki benim bilgisayar masam masif ağaçtan, ahşap bir masa. Bunu da ahşap filamentle bastım ki masayla uyumu olsun. Orada kullanayım. Şimdi siz onun videosunu görüyorsunuz zaten. Yani kullanışlı bir ürün. Tamamen kulaklık için homojen şekilde kulaklık üzerine oturuyor. Kayma yapmıyor ve masa üzerinde rahatça durabiliyor. Arkası altında bir sıkıştırma aparatı var. Tam benim masaya göre aslında boyutu da. Bu ürüne alt sıkıştırma vidası e, ve kırılan bu parçası yüzünden abi görevini yerine getiriyor mu? Getiriyor tabii. Görevini yerine getiriyor. Hani ne için tasarlandım? Kulaklık tutayım. Ama tutarken kırıl, kırılmamalıyım tabii. O yüzden buna puanım altı. Kesinlikle daha iyileri vardır. Onları da buluruz. Şimdi arkadaşlar bu elimde gördüğünüz bir silika jel kutusu. Bu yazım işlerini bitirdikten sonra filamentleri tabii ki kaldırıp saklıyoruz. Bu saklama işleminde filamentlerin nem almamasını, yani bu bizim kullandığımız filamentlerin en büyük düşmanı nem. Bu yazdırma aralarındaki o köprü tüylenmeleri aslında hatentin veya nozzle'ın tıkanmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi nemlenmesi, kırılganlaşması bu filamentin ve bozulmaya başlaması. Aslında öyle diyelim yani. Bozulmaya başlaması diyelim. Bunu bir nebze engelleyebilmek için bunları vakumlu kutular içerisinde saklıyoruz. Bunları vakumlu kutular içerisinde saklarken de aralarına bu şekilde silika jel, zaten ilk açtığınızda içinden bu kadar bir silika jel çıkıyor. Biz de o silika jelleri bunların içine dolduruyoruz. Satın aldıktan sonra tekrar kullanılabilir silika jeller alıyoruz bu arada. Daha sonra bunları filamentlerin o art ortasındaki delikten geçirip vakumlayıp kaldırdığınızda filamentlerin ömrü yeterince uzamış oluyor. O yüzden bu güzel tasarlanmış silika jel kutusuna, box'ına, artık ne diyorsak buna, puanım sekiz. Yani bunu, bunu kesinlikle kullanın. Siz de kullanın. Bunu öneriyorum yani. Ve geldik bu kit kartlara. Bunlar çok moda. Bu bir M K bir Golf M K bir. Gençlerin sevgilisi o araba. Onun bir kit kartı. Bu kit kartı yanı sıra uçak halinde, gemi şeklinde birçok da kit kart var. Ben videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum.
Bu kit kartları ve bu modellerin hepsini hediye edeceğim. Ve bundan sonra yaptığım, tanıttığım her şeyi de hediye edeceğim. İzlemeye devam edin. Sizlerin de puanlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ama size gitmeden bir şey göstereceğim. Önceki videoda hatırlıyorsanız düşürdüğümüz uçaktı. Bunun yenisini yaptım. Bu sefer ben komple bu uçağı A B S ile bastım. Yine pervanesi, alt takım tekeri de bir değişiklik yaptım. Aynı zamanda arka tekerde bir değişiklik yaptım. Hatırlıyorsunuz teldi o teker. O teli değiştirdim. Buraya bir hareket halinde hareket edebilecek lastikle süspansiyon görevi görebilen bir tel yaptım. Aslında benim en favori modelim bu uçak. Tekrardan görüşmek üzere haftaya. Sağlıcakla kalın.